makinemizde doğru sürücülerin yüklenmiş olması gerekir. Günümüzde Windows yedi işletim sistemleri makinemize takılı olan harici ekran kartımızın sürücüsünü de sistem kurulumu sonrası otomatik olarak yüklemektedir. Bu durumda aygıt yöneticisi penceresinde ekran bağdaştırıcıları altında yer alan sürücümüzün karşısında parantez içerisinde W, D ve M ibaresi yer alır. Bunun anlamı Windows Driver Model'dir. Bu durumda kartınızın tam sürücüsünü değil, Windows'un kartınızın çalışabilmesi için yüklediği minimum gereksinim yazılımını kullanıyorsunuz demektir. Bu sorunu düzeltmemiz kartımızın tüm işlevlerini kullanabilmemiz açısından çok önemlidir. Şayet böyle bir durum söz konusu ise öncelikle makinenize kartınız için doğru sürücüyü yüklemeniz gerekir. Bu noktada bilmemiz gereken, şu an piyasada G P U üreten iki dev firma mevcuttur. Bunlar A T I ve Nvidia'dır. Ancak ekran kartı üreten firma çoktur. Bu firmalar A T I ve Nvidia'dan chipset alırlar. Bu chipset ve G P U'ları kullanarak kendi ekran kartlarını üretirler ve satarlar. Dolayısıyla CUDA üç yüz seksen çekirdekli birçok farklı isimde ekran kartı bulabilirsiniz. Ya da A T I'nin H D yetmiş altı altmış seri chipsetine ait birçok farklı isimde ekran kartı bulabilirsiniz. Bilmeniz gereken sizin ekran kartınızın hangi firmaya ait olduğudur. Çünkü firmalar aynı seride chipsetleri kartlarında kullansa da onlar için farklı teknolojide sürücüler yazabiliyorlar. Dolayısıyla bu duruma dikkat etmemiz gerekecek.